Onlara gelin Allah'ın indirdiği buyruklara tabi olun denildiğinde, hayır biz babalarımızı hangi inanç üzerinde bulduysak ona uyarız derler. Babaları bir şeye akıl erdirememiş ve doğruyu bulamamış olsalar da mı onlara uyacaklar? İnkarcıları hakka çağıranın durumu, tıpkı bağırıp çağırmadan başka bir şeyden anlamayan hayvanlara haykıran çobanın durumuna benzer. Onlar sağır, dilsiz ve kördürler. Bundan ötürü akıllarını kullanıp gerçeği anlayamazlar. Ey iman edenler! Size kısmet ettiğimiz rızıkların temiz ve helallerinden yiyiniz. Eğer yalnız Allah'a ibadet ediyorsanız ona şükrediniz. O size leşi, kanı, domuz etini ve Allah'tan başkası adına kesilen hayvanın etini haram kıldı. Kim çaresiz kalırsa bunlardan yemesinde günah yoktur. Zaruret miktarını geçmemek ve başkasının hakkını gasp etmemek şartıyla kim çaresiz kalırsa bunlardan yemesinde günah yoktur. Allah gafurdur, rahimdir, günahları çok affeder, merhamet ve ihsanı boldur. Allah'ın indirdiği kitaptan bir şey gizleyip onu birkaç paraya satanlar var ya, işte onlar karınlarına ateşten başka bir şey doldurmazlar. Kıyamet günü Allah onlarla konuşmaz ve onları temize çıkarmaz. Onlara son derece acı bir azap vardır. İşte onlar hidayeti bırakıp dalaleti, mağfireti bırakıp azabı satın almışlardır. Bunlar ateşe karşı ne kadar da cüretlidirler. Böyle olacaktır çünkü Allah kitabı gerçek bir gaye ile hak olarak indirmiştir ve kitap hakkında ihtilafa dalanlar haktan pek uzağa düşmüşlerdir.